Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoya karşınızdayım. Bugün sizlerle Overwatch'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Giriş yaptıktan sonra ışığımı şuraya güzel bir şekilde alabilirim. Şimdi bugün Dust 2'deyiz. The Suspect'imiz. Bakalım nasıl oynayacak. İlk el mi? İkinci elden Deagle'ını çekmiş paşam. Şu an oh oh oğlum, ortalık bir garip. Bu arada bir önceki video için teşekkür ederim diyecektim. Orada bir şey oldu. Ya ilk roundlardan şeylenmiş. Nedir onun ismi? Reportlanmış birazcık ilginç gibi. Şimdi bakalım. Çok fazla QQ yapıyor. Böyle yapanlar sinir oluyor. Bakalım. Bu arada bir önceki maçta bizde de %90 hile çıktı. Yani adam işte önceden görüyordu, duvara sıkıyordu, ses kasıyorum diyordu. Hani şeyde de atıyorum. Bir şey yok bunda. Şeyde de öyle diyordu. Biz yazdık işte hile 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 falan diye böyle bildiğin ağladık biz maçta. Çünkü rank atlayacaktım. Sonra o da yok ses kasıyorum, yok şöyle yapıyorum. Boş boş işler. Şu hileleri hiçbir... Ya bir şey yok gibi şu an. Adam full Deagle oynuyor. Deagle'sız yapamıyor. Pelikan. Dalga geçiyor birazcık. Ben ilgincime gitti. Ben yani niye reportlandığını hala anlamadım çünkü. Hiçbir şey yok. Gayet tahmini sıktı adamın oraya geleceğini. Şu anda da bir şey yok. Bu şekilde yorumluyorum. Çok da konuşmak istemiyorum. Siz de ses kasabilin diye. Müzik de eklenmiyor sonra. Hani siz de karar verin diye. Bundan sonra ben yorumlara yazın diyorum. Çünkü orada sohbet edip cevap verebiliyorum. Biri yazmış abi niye şey yapıyorsun demiş. Hani niye sağ üstte anlayın. Açıklamada belirtmiyorsun. Vote sistemi kullanmıyorsun demiş. Bu şekilde hem cevap da verebiliyorum hem okuması daha zevkli oluyor. Hem açıklama yapıyorsunuz. Ben şimdi ne yazabilirim ki?
Şey mesela atıyorum adam diyor aim hack çünkü şurada şu dakikada şunu yapmış falan diyor ki ben ona bakıyorum. Şimdiye kadar ben bir şey sezmedim. Bakalım ilk 10 dakika içinde neler göreceğiz. Abi karşıdaki adamlar low şimdi, kabul edin. Ama <laughs> ciddi ciddi low'lar yani. Yani şu an elimde mikrofonu tutup yapıp konuşacağım. Suspect'i aldı. Amaç. Niye yukarı baktı? İlginç. Stamp. Stamp baba aldı. Karşıdaki adam evet. USP ile rushlamış. Troll bir şey diye zannediyorum şu anda. Yani troll bir reportlama diye düşünüyorum açıkçası. Yani bu arada fark etseniz Overwatch'larda hiç istediğim tarz şeyler çıkmıyor. Ben rahat rahat böyle kesin hile deyip arkama yaslanıp sizlerle sohbet etmek istiyordum. Bir şeyler anlatmak istiyordum. İlgincime gitti. Infoyu aldı. Dedi şeyde adam var. <laughs> O da iyiymiş ya. Bilerek yaptığını zannetmiyorum. Scope zoom'daydı çünkü. Dırıdırı. Dırıdırı. Gayet bekledi adam yani. Olabilecek bir şey. Şu anda hala hiçbir şey yok. Hala. Hala. Bu arada anasını satayım bir keleşe çıkamadım hala ya. Hala çıkamadım. Sola çıkılmıyor abi. Tek kişi çıkılmıyor. Grupça girmemiz lazım. Çok QQ yapıyor. Vallahi beynimi şey yaptı ya. Vay be. Güzel vurdu. Yani rankına göre, en azından buradaki ranktaki kişilere göre birazcık daha iyi oynadığı kesin yani. Düşünelim bakalım.
Bla bla bla. Adam nerede? Short, ha, şey lower'da. Vallahi maç yordu beni. Hızlı hızlı. Adam full AWP oynamaya başladı galiba belirli bir maç şey round'dan sonra. Zaten paraları var. Niye bir tane daha smoke attınız abi daha diğeri varken? Allah Allah. Ha, ayak sesini duyuyor. Tamam, orada bir olduğunu biliyor. Sağda da bir tane pompalı olduğunu duydu. Kullanabiliyor Deagle'ı. Gayet düz tuttu çünkü. Ha bak. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Şimdi infoyu almış olabilir. Orada bir olduğunu düşünmüş olabilir. Ama o şekilde tutması, ne bileyim, aşağıya doğru bakması daha mantıklı olurdu diye düşünüyorum. Yine zor bir Overwatch sizi bekliyor gençler. Dilerseniz anket de koyarım ama ben size yorumlardan bekliyorum, biliyorsunuz. Yorum atıldıkça falan yukarı çıkma, videonun yukarı çıkma olasılığı yok. Öyle bir şey bilmiyorum YouTube'da. Benim bildiğim kadarıyla yok. Biri yazmış çünkü yorum istiyor. Çünkü işte onun nasıl diyeyim, onun iyiliğine, hani avantajına öyle bir şey yok. Avantaj like'la da dislike'la da yok. Tamamen izlenmeyle, izlenen video daha da yukarı çıkıyor. İzlenmeyen video olduğu yerde kalıyor. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Daha fazla için, daha güzel böyle videolar için de hepinize teşekkür ediyorum. Daha fazla için lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere diyelim. Bay bay.